Türk milletine en büyük zararı veren hareket İttihat ve Terakki millet olarak. Türk tarihinde bu kadar bizi eziyete sokan bir şey olmamıştır. İttihat ve Terakki'nin gelişmesi şöyle. Denizcileri İngiltere'ye gidiyorlar. Mesela Hüseyin Rauf Orbay İngiltere'de yetişmiştir. Karacılar da Almanya'ya gidiyorlar. Çünkü bizim Abdülhamit denge politikası uyguluyor. Abdülhamit'in orada büyük yanlışı İngilizlerle olan dostluğu bozmasıdır. Yalnız şey İttihat ve Terakki ele geçirince iktidarı Reşat, Sultan Reşat kukla.
Olabilirim. Şey yapıyorum.
Şimdiki İngiltere kraliçesi gibi. Hiçbir şey sormuyorlar. Önüne bir şey geliyor, imzalıyor. Damadının idamını imzalamıştır. Ağlayarak. Böyle zavallı bir adam. Bu geri zekalılar yani inanılmaz. Şimdi Türk tarihçilerinde de İttihat ve Terakki şeyi çok adam vardı biliyor musun? Hayranı.
Evet, biz de yani okuduklarımızdan romanlar var, şunlar var, bunlar var.
Böyle ya böyle ya kardeşim İttihat ve Terakki'dekiler memleketi öyle salakça batırmışlardır ki bir defa değil.
Yani bir altyapısı var.
Şimdi o sırada biz Balkan Harbi'nde Averof gemisi bizi perişan etti. Averof diye bir dreadnought zırhlı. Bunu da önce İngiltere'deki firma Osmanlı'ya teklif etmiş. Osmanlı param buluşturamamış. O sırada bu ufacık Yunanistan, o zaman o kadar büyük değil. İskenderiye'deki bir Averof adlı tüccar aile parayı vermiş, bunu almış abi. Düşünebiliyor musun? Averof.
Bir aile
Averof zırhlısı bizi mahvetti. Her tarafı bombaladı. Hamidiye ondan kaçarak bazı yerleri bombaladı da e, Hüseyin Rauf Orbay Hamidiye kahramanı diye anılmaya başlandı. Fakat bunun bizde acısı olduğu için demişiz ki biz de büyük gemi alalım ve yardım kampanyası açmışız. Bütün halk yardım etmiş. Kadınlar bileziklerini vermişler, paralarını vermişler ve İngiltere'ye iki tane dreadnought, çok büyük gemi sipariş etmişiz. Sultan Reşat ve Sultan Osman adını da koymuşuz. Ve tam gemiler bitmiş, bizim denizciler gitmiş İngiltere'ye şey yapıyorlar.
gemileri devralmaya.
Devralacaklar. O sırada Churchill denizcilikten sorumlu. Bakıyor ki harp yaklaşıyor Almanlarla. Bakıyor ki istihbaratı var tabii. Türkiye'deki idare Almanlara yakın. Bunları vermeyelim diyor. Şimdi Türkiye'de müthiş bir infial de oldu. Vay namussuz İngilizler, parasını verdiğimiz gemileri vermediler bize diye. Ondan sonra da bildiğiniz Yavuz ve Midilli İngilizlerden kaçarken Goben Breslau ne karın ağrısıdır. İçeri girdiler. Bizimkiler onlara fes giydirdi. Bu, bu gemileri satın aldık dediler. Çünkü hukuka göre geri vermesi lazım. Her neyse. Ve bu gemiler bizi harbe soktu. Sokan da Enver Paşa denen o herif.
Sivastopol'u bu.
Ve o talimat vermiş. Git e, Karadeniz şeylerini bombala Rusların diye.
Ve biliyor musun biz ne zaman harbe girdik? Kasım başında girdik. Peki Birinci Dünya Harbi ne zaman başlamıştı? Temmuz başında. Ya harp başlamış, sana ne? Temmuz başında harp başlamış.
Yani göz e biz
Almanlar Rusları bir yerde perişan etmişler. Şeye doğru giriyorlar. Sen girme harbe, onlara mal sat. Ya deli olursun yahu. Senin ne işini harbe girmek? Daha Balkan Harbi'nde rezil olmuşsun. Yeni toparlanıyorsun. Ulan bu insanlara yazık değil mi? Bu Türk halkına. Milyonlar gitti, sefil perişan oldu yahu. Ve harbe girmediğin zaman harptekiler hem zayıflıyorlar, senin düşmanların hepsi şey, bela. Hem de onlara mal satarak altın karşılığı zenginleşiyorsun. Böyle bir salaklık olamaz yahu.
e, yeniden imparator.
Ha eski eski yerleri tekrar alacağız. İşte gerizekalı bunlar. Ya düşündükçe çıldıracağım. Peki bunu düşününce ne aklıma geliyor biliyor musun? İnönü aklıma geliyor. İkinci Dünya Harbi.